Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Drive Ahead oynuyoruz. Şimdi girerse bir girsin. <clears throat> Girdi. Bildiğiniz gibi bir önceki videolarda e, Kraken Bite'ı almıştım. Burada traktör dedim aynen. Aynen. Şimdi bu, bunu yükseltemiyoruz. O zaman zaten çıkıyoruz. Şimdi turumuza giriyoruz. Bir dakika kısayım. Kıstım. Turumuza girdik. altı yüz elli kupa geldi. Yani çok değil. Hmm, seviyeleri benim kadar yüksek değil. Yani ama iyi. Şimdi şu adamı, Allah. Adamın şu şeyi çok kötü ya. Heh. Gerçi bir, biraz daha iyi çünkü adamı da öldürdü. Ha, Kraken Bite versus Kraken Bite. Ama şöyle bir sıkıntı var. on iki üç seviye. Oha, uzaylının üstüne çıktım. <laughs> Uzaylıların üstüne çıktım abi, çok iyi ya. Abi çıkamadım. Hop, balık attım ana, Allah öldüm. Burada zaten kazanamasaydım orayı bilerek ölecektim çünkü kazanamazdım. on iki üç seviye. Hop. Güzel, Allah bomba. Güzel, adam öldü, kazandım. Şimdi iki bir. Ölürse. Güzel öldü. Ya bu turda yenemeyim, yenemem ki. Çünkü şeyi var. üç seviye on iki. Aa, öldüm zaten. Aynen. Alan kazanıyor. At gelirse kazanırım veya traktör. Alt gel, at geldi daha iyi. Allah. Hop. Easy, güzel. Şimdi hop girelim şuradan. Bir dakika. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi reklamı kapattım. Şey yapıyoruz. Tura girdim. Ambifi buralara atlayacağım. Adamda çok kötü şeyler var yalnız. Yani bu turu kazandık. yüzde yüz kazandık o kesin de. Bakalım. Şuradan çıkabilirsem it beni. Hadi. Hadi. Ya. Heh, güzel. Şimdi uçmanı istiyorum işte. Şimdi uç. Tam zamanı.
Ee, <laughs> ya şu uzay şeyinden çıkama çıkamıyorum ya. Çıkabilir miyim şuradan? Oha, ne oldu? Heh, sonunda. Sonunda. üç saattir bekliyorum ya. Hop. Hoba hop canım. Kendi balığım kendime vuruyor. Böyle iş olmaz abi. Böyle bir şey olur mu ya? Hop. Hop. Direkt. Direkt abi üç sıfır ya. Direkt üç sıfır. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Her gün video atıyorum. Şimdi şey olmadı. Ya bu ne? Post bu ne? Neyse boş verin. Ne kurala girme. Ee, çıkar, çıkamıyor. Hı. Buraları tıklamıyoruz arkadaşlar. Hep girdik. Bu arada benim bir tane arkadaşım var. Adı Harun Ertekin. Ona buradan selamlar. O da beni izliyor zaten, abone. Teşekkürler Harun. Ne? Ne oldu? Kazandım. Abi ne oldu orada? Hop. Bir daha diyorum buradan Harun Ertekin'e selamlar. Video buraya kadar izliyorsa. Hop. Oba, o da onun kanalında abone olabilir misin? Şey, Harun'un kanalında, kanalına da abone olabilirsiniz. Onun kanalının adı da G S'li çocuk. Hepsi küçük. G S ayrık li şey G S boşluk li çocuk. Hepsi küçük. Çocuk da ayrı. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika. Ay. Ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey oldu. Şimdi Harun kankama da selam. Neyse geçelim şu buraları. Çok önemli değil zaten. Fake mi atacağım buna he? Sen mi atacağım buna fake? Sen mi? Hop Allah, çıkamıyorum. Yukarı çıkamıyorum ben. Ee, Allah. Bak güzel. Yes. Güzel. Zaten kazanacağım. Aynen adam da aşağı. Allah belki kaybederim. Bir dakika. Uh, güzel. Güzel güzel. Kazandık. <clears throat> Hop. Hop. Balığımı attım. Allah. Bu arada, bu arada en çok sevdiğim şey böyle. Durunca ölmemesi. E, ölmüyor. Ölmez diyemem de canı gitmiyor. E, e, bir sorun var. Birazcık sorun olabilir. Hayır. Bir şey diyeyim, adamın balına bakar mısınız? Görenler abone olsun. Hop. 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 Oh! Düştüm ya. Çünkü benim arabamın canı çok, zaten yendim. Böyle dursam da ölmem yani. Çünkü benim arabamın canı çok, seviyesi de yüksek zaten. Hop. Nasıl ya? Bakar mısınız? Kazıklı voyvodayım ben oğlum. Ya Allah, kafam değiyordu. Çok kötü. Ölmeyeceğim oğlum. Ya öldüm. Dur bir dakika, kazanılıyor, ne verecek? Güzel bir şey versin. Yes. Yendim arkadaş. Arkadaşlar bu arada yendim. Büyük ihtimalle, bir dakika. Bakayım şimdi hemen şey demeyelim. Yendim demeyelim. Sonra bir yenilirim ağlarım. Hop güzel yendim. Güzel. Talep et. Şuradan. Talep et. Ne zaman araba geliyor? Bir dakika bakacağım. Baya bayağı var. Birazcık var. Daha ben iki bin yedi yüz ellideyim. Bayağı var. iki bin yedi yüz seksen sekiz demişim. Şimdi kutu açıyoruz. Tıkla tıkla tıkla. Ee, kötü. Ya arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.